Of. Canım sıkıldı ya. Neyse telefonu bırakayım şuraya. Gideyim. Ay. Saçımı tarayayım. O ses de neydi ya? Telefon mu çaldı? Bak geleyim. Bakayım kim aramış. Alo Hazal, ne yapıyorsun? Alo kız, ne yapıyorsun? Hiç öyle saçımı tarıyorum. Saçımı tarıyordum, nasıl bir cevap lan? Neyse. Biz senin eve geliyoruz, bir hafta kalacağız. Önceden haber vermedik ama kusura bakma. Ne? Ne oldu, bir sorun mu var? Yok yok ya. Yani bir şey yok yani. Gelin tabii yani. Bir şey demedim ki. Şaşırdım sadece yani. Tamam o zaman biz zaten yoldaydık, geliyoruz. Hadi öptüm, bye. Bye. Ay ne yapacağım ben, eve geliyorlar. Benim iki yatağım var ama benim yatağım dışında. Of, bir bakayım. Ay şapşal, ben doğru üstte yatak var, onu çekeyim. Yükseklikten korkmayan birisi yapar yani. Şuradan ay çekemedim. He, çektim. Birazdan gelirler zaten, ben aşağı inip bir şeyler hazırlayayım. Heh, geldim. Şimdi ben mutfakta bir şeyler hazırlayayım. Onlar gelene kadar. Şöyle bakayım dolapta neler var. Bir şeyler yaparız ya. Şöyle yumurta alayım. Ay nerede şu? Arkasına koydum herhalde şunu. Şu neredeydi ya? Şunların arkasına mı koymuştum? Heh, burada. Ay şu dışarıdan gelen ses de yani Allah'ım yarabbim. Başım şişti. Hemen şöyle yemeğimizi yapalım.
Şunu pişireyim. İkinci yumurtayı da atacağım. Yumurtalar mı bitti? Neyse şunu şuraya koyayım şimdi. Pişireyim. Sofrayı da hazırladım. Şimdi gelmelerini bekleyeyim. Azıcık oturayım şurada ya. Geldiler, hemen kapıyı açayım. Hoş geldiniz.